Şu, şut atmak istiyorsan şey al.
Tatmak istemiyorum ama.
Harrison abi.
O zaman Richaun Holmes al.
Tamam o zaman Holmes abi.
Niye geri zekalı mısın?
Sen sus lan boru.
Ya,
Hunter oynayışımmış gibi.
This isn't my first center oynayışım diyor.
dakika bir dünya satmaya başladı abi. Dakika bir dünya satmaya başladı.
Şimdi sana sordum.
İçki olarak mı?
Ya Nemanya'nın şutu var.
Eski usul falan da geçelim artık.
Nemaye?
Nemanya'nın şutu var diyorum.
Bjelica mı? Bjelica kardeşim.
Nemanja.
O biraz sıkıntı, o biraz sıkıntı. O biraz sıkıntı, o biraz sıkıntı. Ben diyeyim size. Pick alayım aslan Bjelica sen de.
Ya bir sus amına koyayım. Screen'e takıldım.
Abi perdelemeye bak ya.
Screen'e takıldım.
Perdelemeye bak ya.
Oy, step back gören bir seri likelayabilir mi?
Screen'e takıldım.
Ay alıyordum ha.
Hayır.
Oo güzel beyler.
Birader, birader savunma abi. Takımın savunması sıkıntı.
Kanka Bogdan Harden'a yetişemiyor. Ne yapayım?
Pick gel bana, seninle güzel bir şeyler yapalım.
Çok boktan bir adam o ya.
Oğlum çok komikti lan. Çok komikti lan.
Tamam.
Ne?
Partiye insanlar geliyor yazmıyor. Birinin katıldığı.
Kanka ben gelince yazmıyor. Ben onu, onu öyle ayarladım.
Ya, pardon pardon.
Oo Mert'le Dünya aynı takımda mı?
Alep alep.
Tabi la.
Uy. Mert Dünya Tolga mı yoksa?
Yok o, o kadar tehlikeli değiliz. Ne atamadık
Ha?
Dünya sen yine başladın aslanım satmaya.
ya.
İki mi?
Biraz ben kullanayım topları.
Allah.
Daha iki, daha ikide mi?
Abi öyle Russell Westbrook'un öyle bir şutu yok da yani.
Hell no nigga.
Abi öyle bir atış yok da yani.
Koş Mert koş Mert koş Mert koş.
Öyle bir şey yok.
Ey M bir M bir.
Abi.
Ah.
Aa.
Hı, şunu alsana.
Ey.
Ekrem'den sıfır nokta sekiz saniye kadar bir faul geldi.
Hell no.
Abi elle gösteriyorum da yani.
Kanka Harden biraz sıkıntı kanka. Hafif
Bir de
Kanka Bogdanovic
sıkıntı.
götünle dene kanka belki şu.
yetişemiyor yani. Yapacak bir şey yok yani.
M bir M bir.
Abi.
Ah be.
Ve Ekrem üçledi daha ikinci periyotta. Ne düşünüyorsunuz?
Aa.
Eyvah ince.
Oy.
Ayak çizgi. Hocam ayak çizgi. Hocam vallahi ayak çizgiydi. Kurtuldum. Atar onu, onu atar.
Ey. Kanka.
Ya.
Oy
Oy.
Kanka salma ya.
Bjelica.
Nemanja Bjelica taşımaya gelmiş. Daha dünya basma şunu.
Evet. Tamam.
Alırım onu ha.
Kanka Zorro. Uy. Zorro. Zerdani'nin lakabı Zorro.
Dünya yedide üç pek sarmamış gibime geliyor bana ama.
Kanka ben halledeceğim, sen rahat ol. Ya abi çok
Hayır abi
Yanmam.
saçma bu ya.
böyle bir şey yok ya.
Öyle bir şey var mı?
Var.
Oha.
Öyle bir şey var. Ne manyak bir
Enerjim bitmişti, ben ne yapayım?
At onu.
Bogdan.
Ama girmemesi gibi bir imkan yok onun.
Leş.
Sık kanka onu. Eyvallah.
Yani çok sinirim bozuldu şu an.
Tamam abi, sıkıntı değil. Değil. Bjelica hala bizde. Ah!
Oha. Mert'in bu top çalmaları meşhurdur.
Kanka bunu basarsın abi. De'Aaron Fox'sun sen.
Dünya.
At onu Bjelica. Abi çok saçma. Bjelica şut kaçırıyor.
Mert'i aldım. Topluyu durdurun.
Gel ya gel. Hadi.
Geldim kanka.
Ah.
Hissettin mi?
Ulan bir tane daha vuracaktım beynine bunu.
Galiba fazla.
Ulan Ekrem'e bir faul yaptırsanız adam oyunu atılıyor.
Kanka sana Efekan'dan bir söz söyleyeceğim.
Oğlum oğlum sen bizden misin kanka?
on üç sayı öndeyiz.
Onu sen bir on yap.
Ah, hayır şükür be.
Tamam, sen onu bir on yap.
Şimdi, şimdi geri dönüşünüz başlayacak bak.
Bayılırsa var ya Allah'tan mı bize?
At onu kanka.
Hayır hayır pardon, benim hatam benim hatam.
Kanka savunma önemli bir parça basketbolun.
Eyvallah.
Ya amına kodumun götü ya.
Kanka sen yardıma gelme, yardıma gelme.
Abi sizin götünüzü toparlamaya çalışıyorum ben ne yapayım?
Adam akıllı oğlum, o ne yapsın yani.
Abi içeri gireceğiz maşallah. Kim kadınsa.
Aldık aldık aldık.
Anlamıyorum. Amına kodumun götü.
Dünya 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 dünya.
Atma atma.
Nece konuştun la?
Oy güzel güzel güzel. dokuza düştü hadi. Switch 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 switch.
Gel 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 gel.
Tamam ben çok iyi defense, çok iyi defense.
Güzel. Sık kanka.
Çok iyi.
Abi orada leaning atmasan girmişti ha.
At şunu, at şunu, at şunu.
Hayır.
Biliyorum.
Hadi hadi altıya düştü hadi.
Oy, oy. Oy, N bir, ay.
Şaka mısın ya? Şaka mısın ya?
Saçma kanka saçma. Çok saçma.
Ömer Ege, biz çıkalım, sen faul yap kanka.
Blok koyduğumda da bunu diyor.
Aa, böyle şeyler sinirlendiriyor işte.
Çürgeler atıyordum.
Elim ayağım titriyor şu an.
Ne yapıyor bu ya?
Güzel güzel. Abi bir adım daha geride
Beyler bu
Bayılırsa,
kalsa üçlük atacak.
şu Bjelica'yı
bayılırsa, bayılırsa.
Bir adım daha geride durursa üçlük atacak. Ters verdim ya. At onu, at onu. At onu.
İşte bu, işte bu.
Güzel güzel. Altın fark. Güzel. Hadi hadi geri geldik, geri geldik hadi.
Altı altı, hemen altı.
Bjelica'yı tutarsak kazanırız.
Bu bayılırsa bizde yani.
Sen kimdi ki?
At onu. At onu. Fark üç.
Yaz. Çok iyi abi.
Güzel, güzel, güzel.
Çok iyi.
Hadi beyler, fark dört hadi. Let's go, güzel.
Aldım.
Oy! Catch and shoot. Let's go, fark bir.
Ay.
Çalırım onu ha.
Tam faul yapamıyor muyum? Yugoslav faul yapacağım.
Çalırım onu ha.
O abi.
Abi ona koydu ama ya.
Bak şu an koydu. Üçüncü çeyrek sıçmışız amına koyayım.
At direkt, at direkt, at direkt.
Onu atma. Onu atma ya.
Let's go, yandım.
Ne yapayım onu abi?
Bogdanovic büyük oynuyor.
Sık kanka. Heh.
Abi yapma be.
Ona, beni geçmem lazımdı ona.
Kanka sen Fox'u bırak.
Dünya bak. Dünya oradaki piçi gördün mü? Oradaki piçi gördün mü?
Güzel, güzel pick, güzel pick.
Abi, ben o piçe ıslandım arkadaşlar.
Sen de Ömer.
Hayır ya. Bomboş.
Arkasında kalıyorum abi, çok hızlı adam.
Sen daha hızlısın. Fox'sun.
La bomboş.
Alt şunu Barnes, alt şunu!
Oy.
Beyler şu dışarı şutörlerini tutun artık amına koyayım ya.
Lan bir öne geçemedik ya.
Harbi ya.
Harbi.
Sonradan
Aldım aldım. Aldım aldım.
bu çok önemli.
Gel bana, gel bana, gel bana.
Abi şu back screenleri görüyor musun Ömer Ege'den?
Dünya geldi. Geldi geldi geldi.
Hangi birini savunayım beni?
Çok iyi abi. Müthiş hücum.
Hiçbirini kanka, hiçbirini savunamazsın.
Oo. Müthiş hücum. Müthiş hücum. Müthiş hücum.
Of.
Tam beraberliği yakaladık.
Kanka yardımına uçarım.
Adamsınız kanka.
Çıkar, çıkar, let's go! Weak!
Yeah boy.
Hadi hadi öne geçebiliriz.
Aa.
Mert pick gel kanka direkt.
Yani.
At şunu birisi, at şunu! Ah! Ah! Acıdı. Hayır.
Sık kanka, sık kanka, sık kanka. Gel dışarı.
O ne abi ya?
Ah! Neyse tamam, güzel güzel güzel.
Abi çok basit faul veriyor.
Kanka Bjelica God bu arada. Ey çokladı, çokladı.
Çok.
Böyle yapınca yeşilliyor ya.
Alışkın mıdır nedir?
Kanka bak lütfen De'Aaron Fox'a gitme, tamam mı?
Oy.
Bjelica'da kal.
Barnes şampiyonluğu gösteriyor. Trash! Ain't no way man!
Abi Westbrook nasıl atıyor her şeyi ya?
Götüne girsin.
otuz bir.
Kanka Westbrook çok O P.
Anlayan var mı?
O P bir eleman o. O P.
Adamın lakabı Westbrook değil miydi ama?
Ömer gel. Son, son bir üç dakikaya girmişiz. Ömer gel bana gel şimdi deyince. Şimdi.
Yat aşağı.
Oo, Bjelica.
At şunu, at şunu.
Ya şu Bjelica.
Hadi.
At şunu Bjelica!
Kafayı yiyeceğim ya.
At şunu!
Bjelica yirmi iki sayı. <laughs>
Abi Harden'ı savunalım. Allah aşkına Harden'ı, Allah'ın seven Harden'ı savunmaya gelsin.
Ya seç, ya seç.
Koş şunu. Tamam sakin sakin sakin.
Aldım, aldım.
Sakin değil koş.
At bana, at bana, at bana.
Hayır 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 kanka hayır kanka.
Sakin değil koç ne lan?
Hayır. Hayır.
Kanka daha önde diye gördüm, pardon.
Abi yok öyle postlar bu arada P J Tucker.
Oha.
Dünyada enerji doldurmak için mola almak lazım.
Kanka Bjelica'yı tutar mısın?
Oğlum kanka da te te tek molamız kaldı ha. Mümkün değil, mümkün değil.
Kanka kafayı yiyeceğim cidden, kafayı yiyeceğim ya.
Mümkün değil. Bjelica.
Ben bu adamın GOAT olduğuna ikna oldum sonunda.
<laughs>
Hadi güzel savunma, güzel savunma. Geçtim, geçtim, geçtim. Ne o Bjelica?
Öyle beş on Oğlum.
Bir tane daha yaptı, vur şunu. Iy. Hadi hadi fark beş, fark beş. O bu arada net birisi M V P bu arada, adamın yedi üçlü var.
Kanka Nemanja Bjelica maçı al. Nemanja Bjelica Euroleague M V P'si modunu açmış.
Sattı, sattı.
Aa.
Yarısı.
At şunu Barnes, at sen de at. Sen de at Barnes.
Ne bağırıyorsun amına koyayım ya?
Ver Arda ağlıyor diyenler.
Beyler e, özgürlük
Kanka dünya çok heyecanlandı.
Oy.
Oy. Harden beşledi.
Gördüm beşi. Beyler Sacramento ile ikinci galibiyetimizi almış bulunmaktayız.
Bitti mi maç?
Do, do, daha değil, daha değil. Onu sen bir atama kanka sen onu be.
Nasıl hadi lan?
Onu bir dur be. Oha kanka.
Dur bir dur.
Ben hiçbir şey yapmadım ama çok efsane maç oldu.
Oo Arda kanka maç burada, haberin olsun.
Aa!
Atarsam Arda Johnson'ı üzerime otur yazıyor.
Arda.
<laughs> Kanka yazıyorsun. Yazıyorsun. Arda.
<laughs>
Arda yazıyorsun Arda.
Arda yokmuş kanka şu an.
Kanka Arda yok taklidi yapıyoruz.
Arda Arda buradasın biliyorum Arda. Arda. Arda.
Oğlum bana bilinmeyen bir numaradan şöyle bir mesaj geldi, okuyorum.
Hı.
Hemen beş bin yirmi bin mil, beş bin yirmi bin T L arası gelir elde etmek isteyen bay çalışma arkadaşları aranıyor. Detaylı bilgi ve ücretsiz başvuru için bir de link atmış.
Şeydi, pasif olur mu de.
Gir hemen.
Aktifim ben oğlum.